Üst Düzey'e hoş geldiniz. Bugün turizm sektörünü konuşmaya devam ediyoruz. Globalde Türkiye'nin turizm sektöründe rekabetçiliğini konuşacağız, potansiyelini konuşacağız. Türkiye'ye olan yabancı ilgisi nasıl, özellikle bu yaz ayları nasıl geçiyor, otelcilik açısından konuşuyor olacağız. Aynı zamanda Türkiye'ye benzer Akdeniz çanağındaki ülkelerde ne kadar rekabetçiyiz, nasıl ön plana çıkabiliriz, Türkiye'nin artılarını ve eksilerini konuşuyor olacağız. Kempinski Hotel Barbaros Bey Bodrum Genel Müdürü Ferman Doğan sorularımızı cevaplayacak. Ferman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi turizm deyince yani çok geniş bir konu ve çok da konuşulacak şey var. Özellikle bu sene çok e, hem hareketli hem de e, aslında beklentilere e, yani e, beklentileri karşılıyor mu karşılamıyor mu diye özellikle sektörün e, sorunlarından bir tanesi bu yaz e, o bakımdan hareketli geçiyor diyebiliriz. Hem Kempinski Otel Bodrum için e, konuşalım hem de genel sektör için konuşalım. E, çünkü siz de diğer sektör temsilcileriyle konuşuyorsunuzdur. Nasıl bir sezon geçiyor? Neler söylersiniz?
Evet. Şimdi öncelikle bizi e, misafir ettiğiniz için e, size ve ekibinize teşekkür etmek istiyorum. E, genel olarak e, iki bin yirmi iki gerçekleşen rakamlar, iki bin yirmi üç beklentileri, bütçeler ve iki bin yirmi üçte olan actual'lar üzerinden konuştuğumuzda iki bin yirmi ikiye baktığımızda, yani numaraların çok iyi olduğu bir sene, herkes beklentilerini çok yükseğe taşıdı.
Tabii. Karşıladı yani iki bin yirmi ikide iyi bir sezon geçirmiş.
iki bin yirmi iki çok iyi bir sezondu ve iki bin yirmi ikinin çok iyi bir sezon olması hasebiyle iki bin yirmi üçte herkes çıtayı biraz yükseltti.
Hı hı. Doğru.
Şimdi e, tabii ki içinde bulunduğumuz konjektürde e, depremin oluşu bizim erken rezervasyon dönemi dediğimiz kırk günlük bir kayıp yaşadı Türkiye genelinde.
Hı.
Depremden sonra seçim, e, Cumhurbaşkanlığı seçimin ikinci tura kalması iç pazar içinde bir iki haftalık kayba, hatta üç haftalık bir kayba sebep oldu.
Hı hı.
Bunun yanı sıra e, economical, yani bu currency attack dediğimiz e, dolar kurunun sert yükselişi iç pazarı da etkiledi.
Evet. Hı hı.
Bunun bir sonraki ayağı yabancıya yapılan konut satışları ve yapılan bu konut satışlarının amacının dışında kullanılması e, dolulukları etkiledi.
Hı hı.
Bununla beraber E, bizim kendimizi kıyasladığımız Akdeniz çanağındaki ülkeler ya da international lokasyonlar, e, başka benzer ülkelerde e, yenilikler olurken biz aynı deneyi yapıp farklı sonuçlar bekledik.
Evet. Evet, başka benzer ülkelerde. Öyle mi?
Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde iki bin yirmi üç beklentileri bizim istediğimiz beklentiler olmadı. Ama iyi bir tarafı
Hı hı.
aslında iki bin yirmi ikinin işi hala mevcut.
Evet.
Ee, ve biz Türkiye genelinde baktığımızda aslında turist sayısında bir değişme yok. Yani artış var.
Artış da var değil mi? Ben Evet.
Evet, artış da var. Turizm Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlara baktığımızda bir artış var. Ama bu artışta şöyle çok önemli bir dipnot var. Yani gelen turist sayısı harcadığı parayla kıyasladığımızda ve kalış süresiyle kıyasladığımızda o iki bin yirmi üç beklentilerini aşağı çekti. Biz Bodrum özelinde konuşmak e, istersek ve otelimizde mesela biz geçen sene doluluklarımızla geçen sene yakaladığımız financial e, sonuçlara çok yakınız, hatta biraz ilerisindeyiz diyebiliriz.
Evet. Gerekirsin, doğru. Evet.
Ama iki bin yirmi üç beklentilerine baktığımızda, yani bütçemize baktığımızda o beklentilerin karşılanmadığını görüyoruz. Bu sadece bize özgü bir şey değil, bütün Türkiye'de olan bir şey. Ee, bunun da çeşitli sebepleri vardı.
Evet.
Biraz önce söylediğimiz gibi.
Mesela bu iklim krizi de biraz, eee, etkiledi çünkü bahsetmiştiniz.
Kesinlikle, kesinlikle yani e, Haziran on beşte Bodrum'da yağmur yağıyordu. Ee, yani Haziran'ın sonuna kadar da böyle akşamları e, bir, bir şeye ihtiyacınızın olduğu bir dönem vardı.
Evet.
Bu her ne kadar sezon başı için bir dezavantaj olsa da sezonun aslında September, yani Eylül ve Ekim'e sarkacağını ve orada bir yoğunluk olacağına da işaret gösteriyor.
Onu söyleyecektim ben de, doğru.
Çünkü o zaman iki taraflı bir dengeleme olacaktır.
Evet, şimdi işte benzer ülkeler dedik. İşte İspanya, Fransa, eee, diğer Akdeniz çanağında olan ülkeler ama diğerleri de var dediniz. Mesela Mısır örneğini verebiliriz.
Evet.
Yani oralara, yani tercihler ne yönde oldu Türkiye dışında?
Evet. Evet, şöyle yani işte İspanya'ya baktığınızda, Yunanistan'a baktığınızda, Mısır, özellikle Şarm El Şeyh bölgesine baktığınızda, Maldivler, Dubai baktığınızda, hatta Paris, Londra'ya baktığınızda biz Bodrum'da birçok destinasyondan çok daha pahalı bir merkez haline geldik.
Hı hı.
Yani aşırı bir fiyat artışı, aşırı bir talep ama o talebe karşılık vermeyecek bir altyapı sisteminden bir
Tabii, o da var.
karmaşadan bahsediyoruz. Yani siz bugün e, ortalama average rate'in sekiz yüz euro olduğu e, Bodrum'un, yani beş yıldızlı segmentten bahsediyorum. E, siz bu sekiz yüz euro ile Paris'te de çok güzel bir otelde kalabiliyorsunuz. Londra'da da kalabiliyorsunuz. Maldiv'de de kalabiliyorsunuz. Dubai'de de kalabiliyorsunuz. Şimdi misafir şunu soruyor.
Evet.
Ben sekiz yüz euro ödeyip Bodrum'da X bir otelde kalacağıma Londra'da Dorchester'da da kalırım diyor. Ee, işte Paris'te Ritz-Carlton'da da kalırım. Maldiv'de Four Seasons'ta da kalırım. Ee, ya da işte Dubai'de Kempinski'de de kalırım.
Tabii.
Siz bu paranın karşılığında bana ne veriyorsunuz? Yani sadece turistik anlamda bir e, veriden bahsetmiyorum. Yani bütün otellerimizde, Bodrum otellerinde ya da Türkiye otellerinde çok iyi bir hizmet ve çok iyi bir servisin olduğu aşikar. Yani yemeklerimiz, misafirperverliğimiz, e, işte o sunduğumuz imkanlar bu diğer ülkelerden
Tabii ki. Evet. Çünkü Türkiye'de hizmet sektörü çok iyidir.
bu diğer ülkelerden çok üstünde. Yani ben internationally bütün bu dediğimiz noktalarda bulundum ve çalıştım. Bunlara baktığımızda servis olarak biz çok da iyiyiz. Ama şöyle bir şey var. Yani bir yere gittiğinizde işte şehrin bir takvimi var mı?
Hmm.
İşte yolları güzel mi? Havaalanı güzel mi? Ee, işte oradaki etkinlik e, takvimi sizi şehri çekiyor, çekiyor mu?
Neler var? E, evet. Evet.
Yani biz hep turizmi şö- şöyle görüyoruz işte. Haziran on beş, Eylül on beş yapabileceğimizi yapalım, sezon bitiyor.
Doğru.
Halbuki bunu on iki aya yaymaya, turizmi çeşitlendirmeye ve bölgesel bir çeşitlendirme ile bütün kollara yayabilecek bir turizm stratejisinin uygulanması gerekiyor. Biz bu konuda eksik kaldığımızı düşünüyoruz. Yani e, turizmci olarak ben bu eksiği görüyorum. Ee, ama ilgili adımların atıldığını da biliyoruz. İşte Turizm Bakanı'nın açıkladığı e, bir turizm rotası var.
Var. Doğru, var.
Ee, inşallah yani onunla beraber bir üst level'a çıkarız diye düşünüyorum.
Evet, peki şimdi tekrar fiyatlar konusuna daha sonra geleceğim ama şu anda peki bölgede, Bodrum bölgesi için konuşuyoruz. Mesela hangi ülkelerden daha çok rağbet var? Covid sonrası bu, e, turist profilinde ne gibi değişiklikler oldu veya bir on sene önceye bakarsak ha, e, kimler rağbet ediyor? Başka pazarları da çekme, e, ve kendimizi daha çok marketing, işte turizmde pazarlama, bu konuda neler yapılabilir?
Yani background'una baktığımızda daha önce Türkiye işte çok e, heavy, çok ağırlıklı e, Alman, İngiliz, Fransız e, ve Avrupa, yani o e, Baltık ülkeler dediğimiz lokomotif e, pazarlarımızdan.
Evet. Evet, Alman ve İngiltere, özellikle Almanya ve İngiltere çoktu.
Ee, şimdi burada
Hani bu sene gözlemlemelerinizden yani. Ha.
evet, yani son yirmi yıla baktığımızda bu ağırlık vardı.
Tabii.
Ama bu işte bu Z jenerasyonunun devreye girmesiyle, yani Z jenerasyonun decision maker, karar alan kişi e, olduğu noktada profil değişmeye başladı.
Alıcı.
Çünkü e, biraz önce de söylemiştim, siz aynı deneyi yapıp farklı sonuç alamazsınız. Yani artık olay güzel bir büfe, animasyon, e, işte ateş döndüren e, personelden ibaret değil yani artık.
Evet.
Buna teknolojiyi eklemelisiniz, buna sürdürülebilirliği eklemelisiniz, buna e, bölgesel güzellikleri eklemelisiniz, buna şehrin takvimini etkilemelisiniz, buna ulaşımı etkilemelisiniz.
Tabii. Doğru. Çok doğru.
Bunların hepsini koyduğunuzda yeni bilinçli bir turist var.
Hı.
Bu yeni bilinçli, evet, bu yeni bilinçli turist artık diyor ki ben annem ve babam gibi yirmi yıl aynı otele gidip aynı servisi almayacağım diyor.
Ya bunları talep ediyor artık turist. Hı.
Dolayısıyla e, turist değişimi, yani Türkiye'ye gelen turistlerde bir değişim var.
Evet.
Şu anda mesela biz e, işte Bodrum'a gelen ya da işte Türk Hava Yolları'nın açıkladığı verilere bakarsak e, Türkiye'ye şu anda çok büyük bir e, Rus talebi var.
Verilere tabii.
E, Almanya yine devam ediyor. İngiltere düşse de devam ediyor.
Evet, orada var.
E, Amerika'dan bir akış var buraya.
Güzel.
Amerika'dan akış var. Bunun yanında Orta Doğu'dan da Türkiye'ye akış var. Yani bizim şu anda eksik kaldığımız nokta aslında, yani biraz önce siz de söylemiştiniz P R ve marketing açısından.
Tabii. Market, evet.
Biz mesela Çin gibi müthiş bir marketi yakalayamıyoruz.
Nereye gidiyor Çinliler?
Yani Çin turist profiline baktığımızda Çinliler tarih e, ve kültürel e, noktalara gidiyorlar.
Doğru. Doğru, doğru.
Ve Türkiye bunun için müthiş bir yer bence. Ama biz bir türlü o Asya Pasifik ülkelerinden buraya istediğimiz şekilde turist çekemiyoruz.
Hı hı.
Ama e, lokomotif marketler Rus, e, İngiliz, Alman ve Middle East şu anda. E, bunun da e, genişlemesi gerektiğini düşünüyoruz biz.
Evet, ben bir haber okudum. Yani Rusların da bu e, pahalılıktan dolayı daha çok işte Birleşik Arap Emirlikleri'ni tercih ettiği gibi söylemler var.
Evet, evet,
Rus turistte de azalma var mı? Tabii ki de onlar, yani Türkiye onlar için premier destinasyon ama onları da tabii bu pahalılık onları da etkiledi.
evet, evet, evet. Ee, doğrudur.
Değil mi?
Yani Rus sayısında geçen seneye göre bir düşüş var. Yani sadece Rus dediğimiz Rusya'dan bahsetmiyorum.
Var.
Rusça konuşan ülkeler, Türkiye Cumhuriyetler, eski Sovyet ülkeleri diyelim.
Ülkelerden tabii. Hı hı.
Ee, farklı destinasyon arayışlarına geçiyorlar. Ee, işte Dubai, Maldives, e, Mykonos, e, işte Sharm el Sheikh, Canary e, adaları, Kanarya adaları e, gibi destinasyonlara gidiyor.
Evet.
Ve artık Rus e, konuşan misafirlerimiz de şunu söylüyor. Yani Türkiye'den başka optionlar da var.
Evet.
E, ama şöyle de bir şey var. E, gidip Türkiye'ye geri dönen Rus misafiri çok daha fazla.
O <chuckles> Evet, o güzel.
Yani evet deniyor ama tekrar geri geliyor.
Deniyor.
Çünkü burada e, hem havasını hem doğasını bir de hem de bizim Türk kültürünü çok sevdikleri için e, burada kendilerini yabancı hissetmiyorlar.
Tabii ki.
Yani hatta buraya yerleşen Rus ve Rusça konuşan e, misafirlerimiz ev alıp e, Antalya'da ev alıp e, evet otellere rakip bile oluyorlar yani.
Doğru, var. Evet. Evet, özellikle Antalya bölgesinde rekor kırmış. Doğru. Evet.
Evet.
Peki şimdi biraz maliyet tarafına gelmek istiyorum.
Evet.
İşte fiyatlardan bahsettik. Çok e, büyük bir fiyat artışı oldu özellikle bu sene. Çıtayı Türkiye çok yüksek tuttu.
Evet.
Ama tabii bunun da negatif dönüşleri böyle gördük bu sene.
Hı hı.
Maliyetler gerçekten bu kadar fiyat artışlarına zorladı mı?
Evet.
Ee, yoksa yani maliyetleri de çıkartıp üstüne bir fiyat artışı mı yaptık? Buradaki e, biraz e, yani ne kadar yansıtıldı bu oda fiyatlarına mesela?
Evet. Evet, şöyle e, yani biz e, bir bütçe yaptığımızda e, geçen sene ne yaptık?
Hı hı.
Bu sene neyi öngörüyoruz?
Hı hı.
E, bir tahmin yapıyoruz yani aslında bir orada e, provisional bir tahmin yapıyoruz orada.
Tabii.
Şimdi biz en basit şekliyle şöyle diyelim. Yani geçen sene asgari ücretin üç bin beş yüz lira civarında olduğu bir e, Türkiye'den bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu şu anda üç katına, dört katına çıkmış.
Doğru.
Yani sizin salt cost'unuz, yani personel cost'unuz dört katına çıkıyorsa otomatik olarak bu bütün sektörü etkiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani size sebze veren üreticiyi de etkiliyor. Ee, size e, suyu satan üreticiyi de etkiliyor.
Tabii ki.
Yani lokomotif domino etkisiyle herkesin dört katı bir e, fiyatı oluyor.
Tabii ki. Hı hı.
Tabii bunu şeyle karşılaştırdığımızda, yani geçen sene asgari ücretle kaç dolar alabiliyordunuz?
Hı hı.
Dört katına çıkmasına rağmen asgari ücretle kaç dolar alıyorsunuz?
Hı.
Aslında bir şey değişmemiş.
Evet.
Ve alım gücü düşmüş.
Hı hı.
Ee, bunun yanı sıra e, beklenmeyen zamlar yapıldı.
Diğer işte, evet, doğru.
Yani asgari ücrete iki üç defa zam yapıldı geçen seneden beri.
Hı hı. İşte gıda fiyatları diyoruz.
Vergi, vergiler artırıldı, otel konaklama vergileri artırıldı.
O da evet.
E, gıda fiyatlarında müthiş bir artış oldu.
Hı hı.
E, parakende, e, ulaşım, yani bütün alanlarda büyük bir artış oldu. Tabii ki bütçeler yapılırken bunlara e, bakmak zorunda kalıyoruz ve bunları fiyatlarımıza e, mantıklı bir şekilde yansıtmak zorundayız.
Hı hı. Evet.
E, mantıklı bir şekilde yansıtmak zorundayız.
Hı hı.
Aksi takdirde turist diyor ki ben Türkiye'ye ortalama beş yüz euro ödeyeceğime Şarm El Şeyh'te iki yüz elli euroya kalırım diyor ve oraya gidiyor. Ve zaten şu anda yani o sezonun beklentiler dahiline gitmemesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de ucuz destinasyon pazarlaması var. Mesela Şarm El Şeyh gibi.
Anlıyorum. Ya dünyada böyle bir trend var.
Tabii yani Şarm El Şeyh gibi. Mesela Mykonos e, premier bir e, alanken Rodos e, bir alternatiftir.
Hı hı. Doğru.
Kos onun da alternatifidir.
Tabii. Doğru.
Ama işte bizim işte Alaçatı, Bodrum, Marmaris hepsi tek pazarda e, konumluyor kendisini.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Bunun çeşitlendirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Kosların tabii ki bu maliyetlerin büyük bir artış olduğunu herkes biliyor.
Hı hı.
İşte e, ENAG rakamlarından ya da TÜİK rakamlarından baktığımızda e, bunun etkisi de tabii ki e, bize ve misafirlere de yansıyor.
Hı hı. Evet, yansıyor. Peki Kempinski olarak sizin bundan sonra bu mevcut konjonktürde, bu şartlarda e, otelcilik olarak önümüzdeki dönem nasıl bir büyüme stratejisi izleyeceksiniz? Neler yapacaksınız?
Hı hı. Evet. Şimdi Kempinski Bodrum e, olarak zaten biz çok özel bir e, oteliz.
Hı hı.
E, yani şöyle düşünün, e, gözlerinizi kapattığınızda önünüzde masmavi bir denizin olduğu, arkasında yemyeşil e, bir alanın olduğu, helikopterle e, gelip e, otele check-in yaptığınız, özel marinasıyla yatınızla gel, e, gelip e, otele check-in yaptığınız e, müthiş e, bir lokasyon bir defa. Ve bence Türkiye'nin en iyi sahiline sahibiz biz. E, her otel bunu der ama bizimki e, sertifikalandırılmış bir sahil olduğu için onu çok net bir şekilde söyleyebiliyoruz.
Evet.
Ee, bunun yanı sıra tabii ki orada verdiğimiz hizmetlerin de yani orada işte e, Türk mutfağından tutun Asya Pasifik, İtalyan e, ve diğer bütün çeşitliliğin hepsinin olduğu noktada biz çok başarılı gittiğimiz için şu anda rezidans kısmına da geçtik.
Ya çeşitlilik önde.
Yani e, artık long stay e, rezidans olarak Barbaros Reserve Managed by Kempinski rezidanslarına o konsepte ilgi gördük.
Hı. O konsepte ilgi görüyor var. Evet.
Bu çok ilgi gördüğü için Barbaros Valley rezidanslarını da e, koyduk ve bu da çok ilgi görüyor. Şu anda yani aslında bizim tesisimiz e, ve üç tane otel var aslında.
Hmm. İki proje. Evet. Anladım.
Yani Kempinski Otel, Barbaros Reserve ve Barbaros Valley olarak.
Evet.
E, ve biz bunu e, artık şöyle görüyoruz. Yani biz Kempinski Bodrum olarak, Bodrum'un Dinamo oteli olarak, yani lokomotif otellerinden biri olarak e, biz affordable luxury öngörüyoruz.
Evet.
Yani herkesin e, gelip kalabileceği ama e, kaliteden ödün vermeyen e, bir durumdayız.
Vermeyen, tabii.
Mesela e, bunun yanı sıra bu üç projenin dışında yüz elli dönümlük bizim bir de çiftliğimiz var. Aslında biz Bodrum'daki bütün otellere, e, yani bizimle çalışan bütün otellere aynı zamanda şey de sağlıyoruz.
Evet.
İşte taze meyve, organik e, sebze, e, et, yumurta.
Tarım işine de el attınız.
Tabii, tabii, tabii. Yani o otelin bir parçası olarak Barbaros Farm da çok güzel işler yapıyor.
Evet. Evet.
Ee, genel olarak böyle.
Yani bu konsept, yani e, herkesin karşılayabileceği lüks konseptine devam edeceksiniz.
Evet. Kesinlikle. Yani bu arada e, biz şuna girmiyoruz. Yani e, sezon dört aydır, alabileceğimizi alalım, e, seneye bakarız demiyoruz biz. Biz tamamıyla buna karşı durup e, herkesin afford edebileceği ve devamlı gelebileceği ve kendimizi yenilediğimiz, aynı konsepti sunup farklı sonuçlar beklemediğimiz e, bir, bir konsept üzerinden ilerliyoruz şu anda biz.
Peki şimdi e, mesela turizm bölgeleri oluşturuluyor ülkelerde. Mesela Dubai'de var, şimdi Arabistan'da böyle bir e, turizm projesi var.
Evet. Evet.
Üstelik e, Türk müteahhitler de oradan e, inşaat yapacaklar, konuşuluyor.
Red Sea Projects. Hı.
Bizde böyle bir proje olur mu?
Evet.
Yani bu yeni bir konsept, yeni bir trend mi ülkeler için?
Evet. Yani bence trendten ziyade oradaki e, doğal yapıdan kaynaklanıyor.
Evet.
Yani siz mesela şimdi Dubai yirmi beş yıl önce bir çölken şu anda işte A V M ve e, plaza cennetine döndü ve yapay bir yer.
Öyle mi? Doğru.
Yani şöyle istatistiksel olarak baktığınızda Dubai'de e, iki hafta tatile giden e, bir turiste sorduğunuzda e, beşinci günden sonra aslında pek de fazla bir şeyin olmadığının farkına varıyor.
Evet.
Çünkü yapay bir e, sistem var.
Yapay, doğru.
Ve Suudi Arabistan'da gel- geliştirilen Red Sea Project, Muhammed Salman Reserve Area dediğimiz noktada e, bu aslında Dubai'nin Mısır'la birleştirilmiş hali.
Evet.
Yani hem çöl olacak, hem deniz olacak, hem de öyle e, bir e, yapay bir e, şehir olacak.
Hmm. Yapay bir yer.
E, bence konsept olarak Arabistan ülkeleri veya doğal güzellikleri olmayan ülkeler için bence güzel.
Uygun ama bize,
Ama ama bizim Türkiye'de buna ihtiyacımız yok. Yani siz yani, yani İstanbul zaten tek başına açık hava müzesi gibi.
ya bizim her şeyimiz doğal ve çok güzel. Denizimiz, her şeyimiz. Tabii.
Yani Bodrum öyle, e, Trabzon öyle, Mardin öyle.
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
E, bizim bunlara ihtiyacımız yok.
İhtiyacımız yok.
E,
Bizim doğru bir pazarlama ve fiyat skalasını biraz daha pazar araştırması yaparak yapmamız.
tabii doğru fiyat, doğru product, doğru müşteri profili, doğru servis.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve bunların hepsini birleştirdiğimizde bir de şu mentaliteden çıkmalıyız. Yani artık fun and sun değil. Yani sadece deniz ve kum değil, Doğal güzellikleri de bunun içine koymak lazım.
Eğlence.
Yani turizmi dört aya sıkıştırmak hiç mantıklı bir yaklaşım değil.
Tabii. Bizim işimize yaramıyor. Doğru.
Bizim on iki ay boyunca bu turizmi sürdürülebilir hale getirmemiz gerekiyor. O zaman ülke olarak kazanırız.
Evet. Evet, Ferman Bey çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben çok teşekkür ederim.
Vaktimizin sonuna geldik. Ee, gelişmeler oldukça tekrar bekleriz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Mersi.
Çok teşekkürler.
Evet, turizm sektörünü konuştuk. Kempinski Hotel Barbaros Bey Bodrum Genel Müdürü Ferman Doğan sorularımızı cevapladı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.